Neyse ki ödevim bitiyor. Canım şey, küçük şekerlerden istiyor. Böyle kalsın. Geçen amcam bana üçlü şeker getirmişti. Nereye koydum acaba? Hah, kendi mutfak dolabım. Aa, buradaymış. Yes. Aa, arkadaşlar şekerlemelerimi gördünüz mü? Hmm, bu. Eh, ben bunu mu açmıştım? Ay, şunu açabilirsin. Şimdi de muzlu da. Arkadaşlar tadı çok güzelmiş. Enfesti. Aa, bunun içinde az kaldı, küçüğünden biraz yiyeyim. Ne? Kesin bu ablamın işi yine. Kesin her zamanki gibi. Arkadaşlar bakar mısınız? Bir de aynısını yapmış. Şunlara bakar mısınız? Benzemiyor mu? Peki şunlara bakar mısınız? Aynı renk. Hangisi hangisiydi anlamadım. Arkadaşlar şu anda ağzımı çalkalayıp ablama gününü göstermem lazım.